Evet şefim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi tadım aşamasındayız. Sabırsızlanıyoruz. Ee, buraya geldiğiniz için teşekkür ederim şimdiden.
Ben teşekkür ederim.
Tadım aşamasına bir sizi yalnız bırakalım. İstediğiniz gibi kodlayıp yorum yapabilirsiniz.
Tamam, süper. Şimdi e, ürünü değerlendirmeden önce e, ana ürün karides.
Karides, başakbaşı bulgur ve kanlıca mantarı bugünün üç ana ürünü. Yarışmacılarımız buraya geldiği anda bu ürünleri görüp spontane bir şekilde tabaklarını yapıyorlar. Yani önceden bilmiyorlardı ne çıkacağını.
Tamam, süper. Sürpriz bir e, anı.
Tabii sürpriz kara kutu. E, burada öğrendiler.
Evet.
Ancak ürünlerine destekçi ürünler hem manav malzemesi hem dolapta hem de kuru gıdada bir sürü malzemeleri var.
Hmm, okey.
Akıllara gelebilecek her şey var.
Her şey var yani.
E, tozlardan taze yemek, e, sebzelere kadar, hatta bahçemizi gördünüz.
Evet.
Bahçemizde olan bütün ürünler zaten orada mevcut.
Muazzam. Çok güzel bir yer yapmışsınız zaten. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten.
İlk tabaktan başlayabilirsiniz şefim.
Başlıyorum. Evet.
Siz istediğiniz gibi.
Şimdi bu benim birinci tabağım.
Tamam, size göre birinci tabak.
Okey.
Okey.
Yarışmacılar bayağı karides kolay görünür ama zor bir üründür.
Bu arada son beşe kalan yarışmacılarımızın e, hepsi otellerde çalışan, e, iyi otellerde çalışan, iyi yerlerde çalışan arkadaşlarımız. Bizim zaten yarışma başvurumuzda da on sekiz yirmi beş yaş arasında gastronomi aşçılık mezunu, sadece bu mesleğin profesyonel olan, bu meslekte olan arkadaşlarımızı o yüzden seçerek yarışmacılarımızı dahil ettik.
Yarışma biraz daha farklı bir şeydir. Şimdi e, otel profesyonelleri her zaman yarışmada başarılı olacak diye bir şey yok.
Tabii.
Onun stresi, onun e, planlaması. Şimdi bildiğin menüyü istediğin zaman e, kendi mutfağında uygulamak kolay. Sürekli yapıyorsun. Aynı yemeği on kere, on beş kere yapıyorsun ama e, bu işlerde işte sürpriz bir ürün çıkıyor menüde.
Bugün mesela bulgur çok zorladı onları. Hatta geçen bölümde de yine Görkem Şef de bunu söyledi. Ee, aynı bu, bu tarz şeyleri ondan da duyduk. Kesinlikle öyle. Bir de burayı sonuçta bilmedikleri bir yer. Tabii ki de geldiler onlar üç dört kere ama
Bu aldıkları puanlarla e, listeye giriyorlar ve her biri ilk ikiye girmeye çalışıyor. Final oynamak için burada yarışıyorlar son beş arkadaşımız.
tabaklarımız da bonla. Hepsi birbirinden güzel tabaklar. Onlar da bunları iyi kullanıyorlar şu ana kadar.
Bir taraftan da notlarımı yazıyorum. Yani güzel, lezzetli bir ürün ama tabii e, kendi içinde bir takım e, eleştiriye açık kısımları var. Onları da zaten notlara ekledim. Şöyle tabakları da değiştirelim. Bu bayağı böyle iddialı bir tabak, böyle altın yapraklı falan. Bu biraz böyle e, son dönemde hani bizlerin de otellerde yaptığı tabak görsellerine çok benziyor.
Tabii burada e, altın yaprağı kullandı arkadaşımız.
Evet.
Ha, bir cip, cips yapılmış galiba orada değil mi? Bulgur cipsi gibi.
Başakbaşı bulgurdan bir cips denedi.
Fırınımız da çok güzel olduğu için şefim rasyonel. Yani her türlü imkana sahip dehidratör, rasyonel. Onların yapmaları için
Tabii.
Ekipman açısından herhangi bir sıkıntı mevcut değil içeride.
her şey mevcut. Yarışma mutfağımızda zaten açıklarken göreceksiniz sonuçları.
Her şey var.
Gerçekten profesyonel bir mutfak yaptık. İçerisinde her şey mevcut onlara yemek yapmak için.
Şimdi bana göre bu tabakta e, sosun kıvamı olmamış. Yani çok koyu. Bunu süzüp e, iyi, iyi süzemediğini düşünüyorum yarışmacının. E, bisk sos yapmaya çalışmış zannedersem.
Evet.
E, daha böyle e, şimdi bu genelde soslarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Sosun tortusunu e, siz bir kere süzseniz bile süzgeçten e, bone gibi böyle e, ya da işte peynir süzdüğümüz o tülbentten süzmek gerekir. Kaynadıkça kendi içinde gene tortu yapar. Püre sad, e, çok fresh bir püre değil. Karidesle deniz ürünlerinde daha böyle taze, canlı. Mantar tadı iyi geliyor. Güzel bir püre. Ama e, şey tabağa boğmuş diye düşünüyorum. E, karides de açıkçası burada e, lezzetli ama işte İskenderun karidesi mi kullandınız?
Evet.
Onun için lezzetli. E, daha böyle karidesi kendi tadından ziyade hani vurucu bir tat alamadım ben karideste. Bu tabakta e, şimdi karidesin üzerinde baktığımda şurada ayrı bir
Chimichurri tarzı.
e, chimichurri tarzında bir sos var. Hafif acılı, yine taze baharatlarla da karidese böyle bir farklı bir doku katıyor. Tuzu biberi çok iyi karidesin. Bu da zaten karidesi alıyor, başka bir noktaya taşıyor. Öbür taraftan cips kullanılmış. Şimdi tabakta e, sadece püre, sadece işte buğday veya sadece işte e, bulgur veya mantar olduğunda şimdi mantarı iki farklı, üç farklı nasıl işleyebiliriz? İşte bulguru bir iki farklı teknikte nasıl değerlendirebiliriz? İşte tabağı bunlar bir tık yukarıya çıkarıyor. Şimdi bu cips mesela karidesin bu yumuşak tadıyla, taze tadıyla beraber cips gerçekten e, bana yeme zevki verdi bu tabakta. E, bu tabak bana göre e, restoranlarda da mesela benim gönül rahatlığıyla servis edebileceğim bir tabak. Ama tabii bu da porsiyon anlamında bununla da bir iki yorumum olacak yarışmacı arkadaşlara. Çünkü günün sonunda onların da gelişimi için faydalı olacağını düşünüyorum.
Tamam şefim, sizden şimdi iki yarışmacı için de puanlarınızı bekliyoruz.
Puanları çok kıt bir şef değilim.
<laughs> Aynen.
Ee, genelde hani emeği değerlendirmek isterim. İşte bundaki Atıyorum yüz üzerinden değerlendirdiğimizde güzel bir karides pişirmiş şefimiz. Ee, orada bir sıkıntı yok. Ee, işte pürenin tadı tuzu yerinde, sosun da tadı tuzu yerinde. E, sosu daha iyi süzemediği için veya püre miktarı çok fazla olduğu için veya sadece püre olduğu için, bir de işçilik bu tabakta biraz daha az. Her ne kadar püre biraz oyalamıştır şefi. Ee, buradan böyle bir e, otuz puan kessek, desek ki buna yetmiş puan. Çok mu kestik, az mı kestik?
Şefim sen bol veriyorsun zaten bence.
Ha. Ee, bu tabaktan da mesela normal şartlarda bir şey kesmemeyi düşünüyorum ama doksan beş verebiliriz buna. Hani bu noktada. Ki benim hani vereceğim puan da sizinkilerle beraber harmonik olarak bir şeyi bulacaktır yani.
Hı hı. Tabii burada biz de biz sadece burada tabii lezzet ve şeyi değerlendirmiyoruz. Bizim değerlendirdiğimiz şey de atık yönetimi, mizanplas, sunum, hijyen, farklı farklı birçok şey var. Biz tabii sizin puanınızı etkilememek için söylemiyoruz bunları.
Evet, evet.
Sonrasında yine biz de bunları söyleyeceğiz size.
Evet. Yani bu altmış beşe ben değiştiriyorum puanımı. Çünkü e, altmış beşe doksan beş gibi düşünebilirsiniz.
Bu tabak bir iki puanlık cezası var. Bir dakika geç verdi tabağını. En son puandan düşeceğiz. Ben de puanımı söyleyeyim şefim. Şimdi biz burada tabii lezzeti e, sizin kadar değerlendirmiyoruz. Atık yönetimini, hijyeni değerlendiriyoruz. Tabii siz buna iki dediniz. iki numaralı tabak dediniz. iki numaralı tabağı yapan birazcık daha böyle aslında bugün heyecanlı çalıştı. Atık yönetimi de birazcık e, çöpleri karıştırdı birbirine. E, diğer tabak da aynı şekilde birazcık çöpleri karıştırdı. Normalde böyle yapmıyorlardı. E, yemekle kullanılan ürünler ve işte peçeteyi vesaire onları iyi ayırıyorlardı. E, ondan dolayı birazcık bir iki sıkıntısı vardı ikinci tabağın ve tahta konusunda da bir an mavi tahtada karidesin pişmişi halini kesmeye çalışmıştı. Oradan da ufak bir bizim için bir sıkıntısı vardı. Bir de e, kullandıkları ürünler birazcık daha ikisinin aslında fazla fazla ürün kullandılar ve e, iyi zayiat
Zayiat.
Zayiat yaptılar.
anlamında da şey, çünkü mesela bir tane karidesi tatlandırdı, kullanmadı. E, biz genelde şunu söylüyoruz yarışmacılarımıza. Evet, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu değerlendirmememiz gerektiğini düşünüyorsanız o zaman hiç kullanmayın. Yani hiç marinasyon ya da pişirme işlemi yapma. Direkt kalsın. Onu biz değerlendirmeye almıyoruz zaten. İstediğin kadar kullan diyoruz. Orada kontrollerimizde bir tane fazla e, zayiatı vardı. E, ondan dolayı benim iki numaralı tabağa puanım altmış beş. E, dediğim gibi biz lezzeti ön planda tutmadan bunları söylüyoruz. Çünkü bizim zaten verdiğimiz puan yüzde yirmi beşini kapsıyor. İki, sizin için bir numaralı tabağa da verdiğim puan benim altmış.
Evet.
Şefim senin?
Benim şuradaki iki numaralı tabak şefime göre yetmiş beş puan verdim. Diğer arkadaşımızın şu beyaz tabaktaki ürün altmış puan verdim ben de ona.
Yani aslında hepsi güzel şeyler yapıyorlar yarışmacılarımızın ama dediğiniz gibi yani burada farklı mutfakta bir şey yapmak kolay olmuyor. Alıştığı mutfak işte bir alakart servisi gibi olmadığı için bir de son anda görüyor. İşte bulguru nasıl kullanacağını ikisi de düşündü çok. Çünkü böyle hani kinoa çıksa belki daha kolay çalışır falan ama bulgur birazcık onları zorladı. E, ikisi de böyle bir şey oldu ilk başta. Normalde daha hızlı giriyorlardı. Yani hazırlık açısından. O onu birazcık Düşürdü. Ama bir de karides gibi ürünleri kullanmak da aslında zor oluyor. Kolay pişiyor ama nasıl kullanacağım diyor.
Evet, evet.
Şimdi o onu biraz sıkıntıya sokuyor.
Ya işte, evet. Ya şu tabağa mesela limon köpüğü yapsam mesela, biraz da bu karbonhidratı daha az koysa uçtu bu tabak.
Az kullansın.
Al koy restoranta.
Şimdi ben yönlendireceğim şefimi.
Karides.
Ee, sizin şu tabağa vermiş olduğunuz puan e, ortalaması alındıktan sonra seksen nokta beş.
Evet.
iki puan ceza düşüldü.
Tamam, ceza.
seksen iki buçuktan seksen nokta beşe düşüldü.
Heh. seksen iki buçuktan seksen, tamam.
Oraya notunuzu alabilirsiniz şefim. Açıklayacağımız not bu. seksen nokta beş. Diğer arkadaşımız şu beyaz tabaktaki. O da altmış iki nokta beş ortalaması.
Tamam. Zaten onu da verdiğimiz puana yakın.
İlk önce kendi çalıştığım yerde şefimi burada bir anda görünce gerçekten nutkum tutuldu ve heyecan son noktadaydı benim için. Mutluyum. Tabii ki illaki kusurlar oluyor her zaman ama bugün beklediğimin üstünde bir puan aldım. Yani bu da daha iyiye gidebildiğimin işareti. Daha çok çalışıp bir sonraki turlara daha iyi hazırlanacağım ve kendimi şu anda istediğim yani finalde görmek istiyorum açıkçası. Yani aslında benim için burada hani kazanan kaybedenden çok hem iş arkadaşı olduğu için ikimizin de en iyisini yapmak istediğimdi yani. Çünkü biz e, buradan sonra iş yerinde de e, bunun arka planı <laughs> olacak yani öyle söyleyeyim. Ürünleri gördüğümde e, bir taraftan geleneksel yöresel ürünler var ve bir yerde de hani karides var. Onları birlikte en iyi şekilde nasıl e, yorumlayabilirim diye tabağımın üstünde durmak istedim. Zaten bir önceki turdan da deneyimlediğim hani hemen anında karar vermek yerine e, biraz daha kendime zaman tanıyıp orada hani yapabileceğimin en iyisini yapabilmek için bir düşünme zamanı buraya gelmeden önce aslında bunu kafamda kurmuştum. Yani iyi ki de öyle yaptım aslında. Çünkü bugün yani iyi yaptım. Evet, hatalarım var ama iyisini ve lezzetlisini yaptığımı düşünüyorum. Yani bir tabakta bütün dokularda hani uyumluluk benim için e, tatmin ediciydi yani.
Ee, daha önce kullanmadığım bir mantar. Ee, bulgurla ne yapabileceğimi düşündüm. Kolay bir şey yapmak istemedim. Birazcık e, keşkeğimsi bir şey yapmak istedim. E, püre diye değerlendirildi. Çok püremsi bir kıvamı olduğunu düşünmüyorum. Püre daha işte e, dokusu daha farklı olur. Ben birazcık o bulguru da içinde bırakmak istedim. Benim moral olarak düşmem e, Hakan Şef'in otuz dakika kala bana söylediği, orada sosumun tadına baktım. Sadece e, asit geliyordu. Limon suyu, şey portakal lime suyu geliyordu. Ya orada aslında ben sosu tekrardan devam ettirdim. Da, şey, farklı bir şey evrilttim. Yani bence yaşadığım aksilikler Sebebiyetinde yapabileceğim en iyi tabağı çıkarttığımı düşünüyorum ben yine. Burada doksan dakikamız var ve on dakika sadece hazırlanabiliyoruz. Evet. Yani ürünü gördükten sonra on dakikamız oluyor. Bu on dakika içinde bir yemek yapmaya çalışıyorsun. Burada aslında senin yani çalışmandan ziyade daha çok deneyimin, daha çok e, neler yaptığına bakılıyor. Şimdi ben e, burada dört yıllık bir tecrübeye sahip, işte iki yerde çalışmış bir e, yarışmacı olarak yarışıyorum. Nilay e, arkadaşımız, e, rakibi yedi senedir çalışıyor. Tabii ki de bir tecrübe farkı, tabii ki de bir deneyim farkı hissediliyor. Kendimi biraz e, evet düşüşte gördüğüm için ben hani e, bu benim bir kırbacım olsun diyelim, öyle söyleyeyim.
Bugün daha iyi anladım ki hani e, burada işte biz otel şeflerinin burada gelip işte gerçekten bu profesyonelleri değerlendirmesi onlara da e, güzel bir e, fikir verir. E, bir de hani yarışma ortamı çok adilce düzenlenmiş. İşte geldiğimden beri kimseyi göremedik. İşte kapalı kapılar. E, güzel güzel zevkli bir yarışma olmuş. Ya şöyle e, zaten bizim işimiz çok eleştiriye açık bir iş. E, hani bugün yapmış olduğunuz her yemeğin e, çok beğeneni, az beğeneni, hiç beğenmeyeni olacaktır. E, ama hani ben iki tabağı da e, tattım. İki tabak da kendi içinde aslında güzel tabaklardı. E, bir kere e, hani o böyle güzel tabaklar yapan iki adayın da benim otelimde benimle çalıştığı için ben mutlu oldum. Hani doğru şey yapıyoruz demek ki. Hani onların gelişimine de faydamız olduğu için mutlu oldum. Yo, zaten şimdi kapalı kutu konsepti çok eski bir konsepttir. Bizim e, bu yıllar önce e, işte benim yurt dışında çalıştığım dönemlerde e, black box denirdi bu, mystery box denirdi. E, o işte şefin o anda e, ürünleri birbiriyle e, birleştirip ürünün e, hangi aşamalarda ne işlemden geçeceğini planlayıp tabakta kurgusunu yapıp e, bu bir kere işte zaten iyi bir şef olmanın, farklı ürünleri farklı şekilde işleyebilmenin e, devamı niteliğinde bir konsept. E, asıl konu da bu zaten. Yoksa ki e, bilindik ürünü kendi işte herkes bildiği ürünü pişirirse e, bu şefliklerini çok fazla veya ne kadar teknik bildiğini çok deneyimleyemezsiniz şefin. Bence çok doğru bir yaklaşım olmuş. İsraf gerçekten bizim en büyük sorunumuz, hem dünya olarak hem Türkiye olarak ciddi bir israf söz konusu. Bugün biz otelimizde bütün misafirlerin günlük tüketimi noktasında özellikle büfelerde ve restoranlarda tabaktan dönen gıda atığından tutun, şeflerin mutfakta yemek yaparken işledikleri işte o kompostu ve diğer çöpleri biz mutfağımızda diğer atıkları ayrı kutularda ayrıştırıyoruz. Özellikle e, büfe yemeklerinde Misafir tarafından ve yine tabii hazırlık ve büfeye koyma sürecinden dolayı ciddi bir atık söz konusu. E, biz bunlardan çok aslında e, mutlu değiliz. E, yani ileri, ilerleyen yıllarda işte bu konuda da mesela neler yapabiliriz? Şu anda işte çok bunun üzerine uğraşıyoruz.
E, son olarak şefim, e, tekrardan geldiğiniz için teşekkürler. E, Bragard önlüğü bizden size hediyemiz olsun.
Ah, çok teşekkür ederim.
<laughs> E, sizin için e, Fransa'dan e, e, bizim çok güzel işbirliği yaptılar bizimle.
Evet.
E, onlar da bizim projemize inandı. E, bizden de size hediyemiz olsun. Güle güle giydikçe bizi hatırlayın inşallah.
Yo, çok teşekkür ederim. Kumaşı gerçekten çok güzel. Ee, zaten yılların e, hani şef ceketi noktasında gerçekten e, en iyi markalarından bir tanesi. Teşekkür ediyorum beni düşündüğünüz için.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Çok